Herkese selam olsun arkadaşlar. Alman Kızı Dilek'in kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı Allah'tan dilerim. Beni soracak olursanız Allah'a şükür iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum daha doğrusu. Almanya'da ne kadar iyi olunursa o kadarcık. Evet, bugün sabah karşı geldim ben. Alışveriş yaptım ama işlerim olduğu için alışverişleri dolabı koydum. Sizin için geri çıkardım. Tabii ki içine çocuklar bir iki tane aşırdı. Şimdi 6 hafta sonra gelip de tekrardan sıfırdan bir alışveriş, yani sıfır dediğim kahvaltı, yeşillik falan filan işte. Şimdi hemen hızlı hızlı onları sayacağım size. Ne kadar harcadığımı da söyleyeyim. Toplamında böyle 220 euro falan harcadım. Evet, maalesef. Şimdi şöyle nereye koysam size karar veremedim. Şu yoğurdun üstüne koyayım, onu sonra göstereyim size. Heh. Evet, ne aldım? İlk öncelikle onu göstereceğim size. Hep kahvaltılık, çoğunluk, yeşillik falan, çok fazla ıvır zıvır bir şey almadım. Açıkçası öyle söyleyeyim çünkü yemeyeceğiz. <laughs> Yani evde yapılmış olanları yemeyi, yani evde yapmaya özen göstereceğim. Tabii ki dışarıdan da yiyoruz. Ufak tefek aldım. Tabii ki evimde hazır dursun. Evet. Bizim meşhur tavuk döner sosisimizi aldım. 2 paket. Tarihlerine baktım, çok olmadığı için 2 tane aldım. Ondan sonra böyle acılı Wiener sosisi aldım. Ondan sonra bir tane böyle salam aldım. 3 tane böyle salam aldım. Ondan sonra 2 tane pastırma aldım. Berat birisini yemiş. Hemen bunları geri içine koyayım ben. Bunlar Türk marketten aldıklarımı ilk önce gösteriyorum. Ondan sonra şöyle bir paket sucuk aldım. Bir Özyerimin sır sosisi aldım. Bir de jumbo aldım. Gerçekten bunları çok çok tavsiye ederim. Çok güzeller. Evet, ondan sonra bir tane şöyle Selin patlıcan salatası için. Berat ne yapıyorsun anneciğim? Közlenmiş. Hazır aldım. Niçin hazır aldım? Evimde bulunsun. <laughs> Evet, evimde bulunsun. Misafir falan geldi ya da acil durum için. Sonra böyle Lazika'yı biliyorsunuz. Lazika'yı kullanıyorum. Ama bunda demlik poşetleri çıkmış. 48 tane yazıyor. Bundan aldım. Sonra olmazsa olmazımız meşhur Bey Baba çekirdeğimiz.
Sonra gene Bey Baba'dan şöyle leblebi, şeker leblebisi Göreme'den bir tane dankek aldım. Çerez arkadaşlar aslında birazcık diyebilirim hemen hemen. Bir kutu yıldız sakız aldım. Bir tane Ferzan'dan %100 nar eşkisi. Soranlara gelsin. Sos değil arkadaşlar. Nar eşkisi. Hakikaten nar eşkisi yani. Ekşili. Çekil bakayım oğlum. Evet. Bir de Türk markette iki tane böyle Torku'dan limonata aldım. Çok güzel. Çok fazla içmiyorum ben ama çok güzel tabii. Ne istiyorsun Berat? He? Sakız. Ha, Berat sakız istemiş. Ah, yürü. Mis gibi kokuyor. So, ondan sonra ne aldım? Türk marketinden başka. Çikiler. Yalnız şu gösterdiğim deminden beri saydıklarım sadece 90 kaç euro tuttu. Ha, bir de şöyle meşhur süzme Kapıkule yoğurdundan aldım. Bunda 2 kilo aldım. Ondan sonra 3 tane böyle sarımsak aldım. Sonra şöyle salatalık aldım. Sarımsakları şöyle koyalım. Sonra 3 tane roka. Şöyle. 2 tane maydanoz. Bir tane taze soğan, bir tane dereotu. 2 tane böyle patlıcan aldım. Sonra böyle köy domatesi aldım arkadaşlar. Bir Charleston biber, bir yeşil biber. Evet, bunlar sadece Türk marketten aldıklarım. Bir de 2 tane kavun aldım. Tatlı kavun. Evet. 1,5 kilo pirzola aldım. 1 kilo dana kıyma aldım. Deminki saydım şey 200 kaç küsür dediğim fiyat hepsi için geçerli. Yani Alman marketiyle, kasapla falan filan her şey içinde. Evet, ben hemencik geliyorum Alman marketiyle. Evet, şimdi Alman marketine gelelim hemencik. Philadelphia aldım. Bunlar indirimdeydi arkadaşlar.
Mama, machst du Pizza?
Nein.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bir tane kvark aldım. İki tane peynir aldım. Birisi buta bir şeydi. Yani buna benzer. Biraz daha kaşarı andırıyor. İki tane tereyağı aldım böyle sürmelik. Ondan sonra 4 tane böyle kalıp tereyağı aldım.
3 tane mayaya. Ondan sonra 5 tane böyle kaşık rendelenmiş mozzarella peyniri aldım. 5 tane ton balık kendi suyunda. Bu arada Türk markette bir tane Dusty aldım. Sonra geri Alman marketinde böyle vegan olan işaretli bir tane jelibon aldım. Bakayım, 6 tane böyle krema aldım. Yine direkt krema aldım diyeceksiniz ama aldım. Çocuklar için aldım. Ben yemeğin için aldım. Olabilir. 2 tane böyle domates püresi sos aldım. Bir tane turşu aldım. Haşlanmış yeşil mercimek aldım. Fazla da dursun evde. Sonra 4 tane krem paradis aldım. Yani <laughs> bunları görenler yavaş yavaş anlayabilir ne yapacaklarımı haftalar içinde. 2 tane böyle cif aldım ama içi çamaşır sulu. Bir böyle komple yeşil elma aldım. Bir böyle 18 tane yumurta aldım. Pasta, börek, çörek için. Bir yemeğe böyle biyo yumurta aldım. Sonra 2 tane böyle kabak aldım. Bir böyle kırmızı elma aldım. Sonra böyle şeftali aldım. Yine bak. <laughs> Gene elma aldım arkadaşlar. Şöyle pakette. Sonra kırmızı biber aldım. Paprika. Bir de şu şekilde marul aldım. Evet. Alman marketinde aldım bunlar arkadaşlar. Bunları da hemen yerleştireyim. Geliyorum. <laughs> Arkadaşlar ne unuttum? Böyle 2 çuval patates aldım. 2 çuval da soğan. Şöyle bir limon. Bir de şöyle bir ekmek aldım. Ne aldım? Vollkorn aldım. Valla unuttum. <laughs> Evet. Şimdi bunları da birazdan yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, oturdum çünkü ayağımın tırnağını çarptım ve tırnağım ortadan kırıldı. Çok acıyor. Evet arkadaşlar, Türkiye'den geldim. Psikolojim yerinde değil. Ben anlamadım <laughs> niye böyleyim. Bütün valizler ortada, her şey ortada. Daha öbür odada 3-4 valiz daha var. Biliyorsunuz eşim çocuklarla 2 gün önce falan geldi benden. Onlar da valizi açmamış sadece. Valizde kuymaklık peynirle tereyağı vardı. Onları dolaba koymuşlar erimesin diye. Onları falan şimdi birazdan paketleyeceğim. Ayrı bir video çekeceğim inşallah sizler için. Yani geldik, willkommen yavrum Deutschland diyorlar ya. <laughs> O misali gerçekten. Hiç modumda değilim ya. Kuşlarım gelseydi, kuşlarımı bekliyorum. Herhalde hafta sonu gelecekler. Özledim hepsini. Acaba hangisi hangisi? Büyümüşlerdir, değişmişlerdir diye düşünüyorum.
Bu arada alışverişlerimi çok hızlı bir şekilde yaptım. Hatta çok hızlı bir şekilde saymışım değil mi? Şöyle bir baktım da. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. İdare edin. Gerçekten o kadar çok yorgunum, yorgunum ki anlatamam size. Şarkı var ya. Yorgunum dostlarım, yorgunum yorgun. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Var ya böyle bir şey. <laughs> Karıştırmadıysam doğru olması lazım. Almanya'ya geldik, hasta olduk. Şu halimize bak ya. Türkiye gibisi var mı? Türkiye gibisi var mı ya? Çok seviyorum Türkiye. Ben Türkiye. Halaoğlu. Halaoğlu. <laughs> Beni geri gönder. Aslında arkadaşlar bir 10 gün daha kalacaktım da uzattıracaktım. Ama çocuklar biliyorsunuz mesleğe falan başlayacak dedim. Geleyim de hepsini bir yerleştireyim güzelceniz. Ondan sonra ver elini geri Türkiye. İnşallah. Evet. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Arkadaşlar abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım. Bu bir fikir alışverişiydi. Yani ne bileyim, alışveriş sevenlere gelsin. <laughs> Sizi ilk önce Allah'a, sonra kendinize emanet ediyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Yavaş yavaş kendimi toparlamaya çalışacağım. Ve bayağı bir herhalde şuralardan falan video çıkabilir, valizlerden diye düşünüyorum. Çünkü 6 tane valiz ne demek yani. Boşalt boşalt bitmez. Çok fazla bir kıyafet yok içinde zaten. Çocuklar birçok eşyasını Türkiye'de bıraktık. Göreceğiz. Bakacağız, göreceğiz. Evet arkadaşlar, o zaman görüşürüz.